Bilecik Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri şehir merkezi ve küçük sanayi çevresinde hurda, mobilya eşyası ve moloz atığı atan kişilere izin vermedi. Zabıta çevreye hurda ve mobilya eşyası atan kişiyi suçüstü yakaladı. Bir de üstüne seyyar kavun karpuz satıcısı çıktı. Hürriyet Mahallesi Küçük Sanayi Sitesi 4. Sokak'ta suçüstü yakalanan şahsa Zabıta Müdürlüğü ekipleri tarafından gerekli uyarılar yapıldı ve attığı çöpleri tekrar kaldırılması sağlandı. Zabıta Müdürlüğü ekipleri vatandaşların mobilya, moloz ve benzeri eşyalarını 444 88 58 numaralı telefonları arayarak ücreti karşılığında Temizlik İşleri Müdürlüğü çalışanlarından alabilecekleri bilgisini verdi.
Malzemeyi alıyoruz. Sen kimsin?
Abi kötü bir denk geldi, aldım hadi.
Abi bak ben şimdi oradakilere söyleyeyim, ceza yaz yazı hizaya getirdim.
Tamam abi.
Sana da bir şey söyleyeceğim. Söyleyeceğim bak.
Yok yok, ben bir şey demiyorum zaten.
Yok sen necisin abi?
Ya ben bir şey demiyorum abi.
Karpuzcu musun? Aynı burayı da çek.
Çek abi.
Videodayım amirim.
Karpuzcu musun? Allah Allah yok.
Çek abi.
Allah Allah diyecek adam benim.
Abi çek.
Sen değilsin.
Ya ben sana bir şey demiyorum ki abi.
Tamam bak. Karpuzcu musun? Esnaf mısın?
Köyden geliyorum abi.
Bu musun?
Malım ya. Köyden geliyorum. Osmanlı'dan geliyorum.
Ya satış yok.
Tamam satmıyoruz zaten abi.
Osmaniye'de sat. Osmaniye'de sat. Burada satma.
Abi niye sen?
Osmaniye'de sat.
Tamam ben de bir şey demedim sen.
Şeyin içinde satma. Osmaniye'de sat. Söküyor buraya gelsin satsın. Gel pazarda gelsin. Medetlisi gelsin, iyi köylüsü gelsin.
Tamam abi.
Sen hurdacı mısın?
Abi ben bir şey demedim sana, tamam.
Haydi plakasına ceza işlemi uygulayalım beyefendi. Tamam.
Tamamdır. Abi, abi
Bunların hepsini ver abi. Burada
3 kuruş demir aldım ya.
tamam işte 3 kuruş alma abi, herkes işini yapsın ya bak.
Abi vallahi bak yani.
Herkes işini yapsın. Bu malzemeyi belediye almak zorunda değil.
Vallahi abi vicdan yani sıcak vallahi bak acı yani bak.
Belediye almak zorunda değil. Ben de sıcakta çalışıyorum bak.
Abi ne olursun bak.
Ben de sıcakta çalışıyorum.
Ceza işlem yapma abi.
Ben de sıcakta çalışıyorum.
Doğru abi.
Kavun mu satacaksın, karpuz mu satacaksın, hurdacılık mı yapacaksın?
Saat abi bak.
Hangini yapacaksın? Git Osmaniye'de sat.
Bir bak bir şey diyeceğim bak.
Osmaniye'de. Ben de bir şey söylüyorum. Ben seni Bilecik'i satış yaparken görmeyeceğim. Bunları da kaldır, tam ceza yazmayacağım.
Ya evet Allah razı olsun tamam.
Ama ben seni satış yaparken görmeyeceğim şimdi.
Allah.
Görürsem ceza yazarım. Net. Bunları da kaldırıyorum.
Abi kaldıracağım bak üzerine alacağım.
Tamam.
Ben bir şey demedim.
Kaldır. Kaldır. Burada depolama yap.